Inkjet kodlama cihazları mekanik parçalar, kimyasal sarflar ve elektrik elektronik bileşenlerinden oluşur. Çoğu zaman oluşan problemlerin nasıl giderileceği konusu öngörülemez bir hal alır. Bu tarz cihaz arızaları ciddi üretim kayıplarına yol açmaktadır. Arıza durumlarında cihaz eğitimini almış, yetişmiş bir personel ihtiyacı olduğu gibi tedarikçi firmanın da sürece dahil olduğu bir durum oluşur. 1880 cihazımız ile birlikte inkjet cihazlarında oluşabilecek problemlerin neler olduğunu ve bu problemlerin Maximize yazılımı sayesinde oluşmadan müdahale edebileceğimiz eşsiz bir yapıya bürünmektedir. Bu şekilde cihaz eğitimini almış bir kullanıcı ve tedarikçi firmanın müdahale sürecinde kısmen devre dışı bırakmış oluruz. Maximize yapay zeka mantığıyla üretilmiştir ve servis problemlerinin nedenlerini, açıklamalarını ve çözümlerini animasyon videoları ile birlikte sizlere sunar. Gelin şimdi size bu özelliklerden bazılarını makine üzerinde gösterelim. İki örnek üzerinden gidebiliriz. Gereksiz güç tüketimi üretim hattınız için ekstra işletme maliyetinin oluşturmasının yanı sıra cihaz performansınızı da olumsuz yönde etkiler. Menüden güç tüketimi yönergesini izleyerek cihazı uyku moduna alıp üretim olmadığı durumlarda gereksiz enerji kaybından tasarruf edersiniz. Maximize yazılımında takviye tüketimi menüsünden makinenin solvent israfını da görmeniz mümkün. Bu menüde sıvı tüketimini azaltma yönergesinden cihazın bize vermiş olduğu linke tıklayarak yazılımın size özel sunacağı farklı çözümlere ulaşabilirsiniz. Link sizi yazıcı ayarları menüsünün altındaki otomatik püskürtme kapalı menüsüne götürecektir. Bu özelliği aktif hale getirerek makinenizin kodlama yapmadığı anlardaki solvent tüketimini durdurur ve işletme maliyetinizi minimize edebilirsiniz.